Yok işte, yok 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 yok.
Aa, ne arıyor bu kız ya?
Yok işte, yok.
Kızım ne arıyorsun Ada? Aa, eyvah. Kızım ne yapıyorsun? Eyvah, bütün oyuncaklar döküldü.
Yok işte, yok yok yok.
Ya yok yok diyor, başka bir şey demiyor. Aa, ne oldu bu kıza böyle ya? Ne yapıyor bu kız ya? Eyvah. Ya kızım ne yapıyorsun sen? Aa, bütün kutulara boşaltıyor oyuncak sepetlerini.
Yok işte.
Allah'ım, Allah'ım inşallah şunlara boşaltmaz. Ne yapacağım ben ya?
He he, sen şimdi görürsün.
Ay bana mı yaptı o? Allah Allah, ne yapıyor ki? Aa. Ay ay dur Ada, iyi misin? Ada ne yapıyorsun? Gel buraya seni yaramaz şey. Topla çabuk şu topları. Seni yaramaz şey. Gel diyorum buraya, ne yaptın? Bak ya. Nereye kaçıyorsun? Gel kız buraya. Şuraların haline bak. Seni şimdi bir yakalarsam. Eyvah. Eyvah, takılıp düşüyordum arkadaşlar. Ya kızım ne yapıyorsun evin tepesinde? Arkadaşlar şuranın haline bakar mısınız? Şimdi yeni toplamış düzenlemiştim ya. Ağlayacağım valla. Bak ya çıkmış bir de seni seni seni. Ya sen ne arıyorsun ki bu kadar sinirlendin?
Barbie'lerimi arıyorum ben.
Barbie'lerini mi arıyorsun?
Evet, hiçbir yeri yok.
Kızım keşke bana söyleseydin. Barbie'lerin burada ki. Bak bir sepet dolusu Barbie'in var burada.
Aman. Ay görmemişim anne, özür dilerim.
Görmemişim anne, özür dilerim. Öyle mi? Buraları dağıttıktan sonra mı özür diliyorsun benden? Çabuk in aşağıya.
Evet.
Önce oyuncaklar toplanacak. Çabuk.
Toplamayacağım ki.
Nasıl toplamayacağım ya? Toplayacaksın Ada.
Toplamayacağım.
Bak şimdi düşecek. Arkadaşlar iyi izleyin bak. Allah korusun bak. Bak düşecek bak.
Anne yine bir yer kuracağım.
Kurtarmayacağım Ada. Nasıl çıktıysan in. Bu yaramazlığın sonu. Nasıl çıktıysan in. Heh. Bak ya bir de hava atıyor. Gel kız buraya. Bak kaçıyor benden. Seni yaramaz seni. Oh düştü ya bak ya topların üstünde. Ada buraları toplamamız lazım. Çabuk bir an önce.
Toplamam ki. Ben Barbie'lerimi şu raflara dizeceğim. Ya.
Anneciğim Barbie'lerini dizeceksin de bu dağınıklığın içinde nasıl yapacaksın?
Yaparım işte. Önce Barbie'lerimi dizeyim, sonra toplayacağım. <laughs>
Söz mü, toplayacak mısın sonra?
Evet.
Arkadaşlar Ada bana söz verdi. Barbie'leriyle oynadıktan sonra buraları toparlayacakmış. O zaman siz de biz oyuna geçmeden kanalımıza abone olmayı,
Yuppi. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
çocuklar hemen videomuzu beğenin. Biz Barbie'lere koşuyoruz.
Yuhuu!
<laughs> Hadi hadi al bakalım. Bir sepet dolusu Barbie. Koş çabuk. Daha bakınıyor ya. Heh, öyle ayağın takılır işte, gördün mü, o kadar dağıtırsan. Dur şu evi alalım. Eyvah dur şunu alalım ya, bu Barbie'ye ait değil. Kızım yavaş bak. Aa, döke saça. Aa! Ay yok Ada, sen bugün şımardın. Çok kızgınım sana şu anda.
Bakın ya arkadaşlar şunun yaptığına bakar mısın? Kız, kız seni şımarık kız. Sen görürsün. Ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Demek öyle ha? Sen bütün oyun alanını dağıtırsın ha? Bebeklerini yere atarsın. Ben şimdi telefon açıyorum kargocuya. Gelsin de senin oyuncak bebeklerini başka çocuklara versin.
Hayır.
Ya <laughs> nasılmış?
Hayır.
Çabuk topluyorsun o zaman.
Tamam anne, çok özür dilerim. Hatamın farkındayım.
Hadi o zaman çabuk. Tamam aramıyorum ben de o zaman kargocuyu. Arkadaşlar kargocu deyince nasıl geliyor bakın bakın. Tamam hadi bakalım. Kızım kapıdan geçsene bak kaydıraktan ya. Hadi geç bakalım tamam. Dikkat et. Bak ya. Tamam hadi.
<laughs> Ne yapalım?
Bak ne yapalım biliyor musun? Barbie'lerini bu raflara yerleştirdikten sonra oyuncaklarını toplayalım tamam mı?
Tamam. Salıncakta sallanacağım.
Salıncakta mı? Ay dur eyvah. Ada o salıncakta bebeklerini sallıyoruz ama. Ay kızım, kızım ne yapıyorsun? Dikkat et. Bak yine başladı. Anneciğim kırılır sen de düşersin.
Hop. Düşmem anne bak.
Ay arkadaşlar inanmıyorum gerçekten bindi.
Bindi.
<laughs> Seni taşıyor mu bari o salıncak?
Yaşıyor.
Ya gel gel yazık Gül'ü sallayalım anneciğim. Yazık Gül'e bak ağlıyor Gül. Aa bir bebek ağlama sesi duyuyorum. Ada sen de duydun mu?
Duydum. Ağlıyor anne.
E kızım sen Gül'ü salıncakta sallamazsan kendin binersen olacağı o. Hadi in de bence Gül'ü bindirelim.
Tamam.
Hadi bakalım aferin benim kızıma. Nasıl da güzel söz dinliyor kızım.
La la la.
Yavaş adacığım nasıl ineceksin oradan? Ay Ada yavaş. Ay arkadaşlar bugün Ada beni çok korkutuyor. Kızım yavaş. Yavaş. Bak ya kendi kendine inme stili de geliştirmiş.
Gül nerede?
Nerede Gül? İşte orada.
Gül.
Hadi bakalım Gül. Hadi bakalım. Önce kaydıraktan kayacaklar. Anlaşıldı. <laughs> Buralar toplanacak ama ya nasıl toplanacak bilmiyorum.
<laughs> Ay kafasını çarptım.
Ay dikkat et anneciğim çarpma. Ada oraya bir bebek daha sığar biliyor musun?
Ne olur? Aa, hangi bebek sığ?
Evet ipeyi de vereyim mi? Dur dur size ipeyi de vereyim.
İpek sığmaz.
Sığar sığar ikisi sığar. Neredeydi? İşte getirdim Gül'ün arabasını. Ada Gül'ün arabasını da getirdim. Koy istersen.
İçinde var mı var?
İçinde Barbie mi var?
Evet.
Nerede?
Şurada.
Aa, Barbie. Barbie ya arabada sen bırakmışsın. Benim haberim yoktu.
Aa, Gül gidiyor.
Ay Gül dur bir dakika Barbie'yi nereye koyayım ki? Dur şuraya bırakayım seni bir saniye Barbie'cim sen bekle. Gel bakalım Gül.
<laughs>
Ay kuaförde bebeklerin gelmesi yasakmış. Dur dur dur. Ay düşecek. Aa, seni tatlı şey.
Diğer bebek de gidiyor.
Mama mı istedin? Ne oldu?
Diğer bebek de gidiyor.
Ay ben bebek bakıcısı mı olsam ne yapsam? Tamam hadi sen devam et şimdi dükkanına. Müşterin mi gelecek? Bakım mı yapacaksın? Ver ben bunlara bakarım. Burası kreş tamam mı? Burası, dur şurası kreş olsun.
Tamam
Orası çok güneş. Heh. Bebekleri şöyle kreşe yatırayım ben. Birinci müşterinin bebeği.
dur dur, bu da masaları.
Masaları mı?
Evet.
Tamam, oyun masaları mı?
Evet.
Hayır hayır, orada dursun. Birinci müşterinin bebeği. İkinci müşterinin bebeği. Al onu da koy, nasıl koyduysan <laughs> diğerini de. Heh, koy bakalım.
Evet, koydum.
Tamam. Gülü de getirip koyayım en iyisi. Nerede? Üçüncü müşterinin bebeği. Gel bakalım Gül. Sen kreşe gidiyorsun. Annen kuaför salonunda süslenirken sen de arkadaşlarınla oynarsın. Çok teşekkür ederim bebeğime iyi baktığınız için. Ay ne demek Barbie'cim, rica ederim, bu bizim işimiz. Ben Ada'ya yardım ediyorum. İşte Gül geldi kreşe.
Aa, bebek masaya çıktı.
Ay masaya çıktı, çok tehlikeli. Eyvah eyvah. Barbie'ye de söz verdim. Dur bir saniye. Barbie'ye bakacağım diye söz verdim.
Hı?
Gül sen de böyle gel. Gül de burada oynasın, masada dursun.
Bir tane daha masa olsun.
Sen de in bakalım masadan. Sizi yaramazlar sizi. Tamam tamam, böyle işte, boş ver sen bebekleri. Sen kuaförsün, ne yapacaksın bebekleri?
<laughs>
Ben kreş salonunda bakıcıyım, sen kuaförsün.
Aa, bu bebekler kreşe gitmiyor ama zaten yapacaklar.
Heh. Bak yine geldi ya. Kime masaj yapacaklar?
Evet, iki bebek masaj yapacak ikizler.
İkizler masajcı mı oldu şimdi?
Yo, masaj yapacağım.
Sen mi bebeklere masaj yapacaksın? Ya ben de zannettim ki Barbie ile İpek'e masaj yaparsın, bakım yaparsın sandım. Bebeklerle oynayacakmış arkadaşlar.
Bu şunun.
Aman öf ya Ada. Boşuna mı şimdi bu kadar her şeyi kurduk biz?
Bu da bunun.
Hiç beni dinliyor mu? Kızım sana söylüyorum, biz bunları boşuna mı getirdik?
Bunun.
Aa, cevap da vermiyor arkadaşlar. Yine böyle daldı, kendi kendine oynuyor. Tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Ya bir parayı tutturamadın Ada eline Barbie'nin. Bak getir ben yapayım. Ben yapayım.
Ben yaparım.
Heh, tamam, aferin sana. Evet, Barbie'nin elinde de parası var. Diğer bebekler de elinde parası var. Ay bebeklere de para verilir mi?
Bunun da parası var.
Evet, İpek'in de parası var.
Bu da.
Bu da şu Esmer Barbie'nin kredi kartı olabilir. Ben sana söyleyeyim. Ona da kredi kartı var. Evet.
Tamam.
Evet, Barbie'de kredi kartı var. Tamamdır.
Çünkü içinde paralar da var.
Evet, içinde paralar da var.
Aa, bunlar yerleşik değil.
Ama onlar yerleştirmişti.
Yerleştirmedim ki, düşmüşler.
Sedoş, efendim Barbie'cim. Ben koskoca Barbie'yim. 100 TL ne ya? Kredi kartını bana verir. Kredi kartını bana versen olmaz mı? Ay bilmiyorum, Barbie Ada'ya sorayım. Ada, Barbie kredi kartını istiyor.
Ama bu Barbie de masaj yaptıracak. Ona hiçbir şey kalmaz ki. O zaman seni almıyorum.
Ben elimdeki parayı vereyim. Ben elimdeki parayı vereyim. Takas edelim işte. Elindeki parayı versin Ada, ne olacak sanki?
O zaman ikisi de olur onda.
İyi tamam. Barbie'cim bak bence sen elindeki paraya sahip çık. Yoksa vallahi Ada seni almayacak dükkana. Bak sinirlenmeye başladı. Bak yüzüne. Bak nasıl sinirli ve kızgın. Kaşlara bak, gözlere bak. Ay gözünden ateş çıkacak arkadaşlar. Ağzından mı ateş çıkar acaba? Ay kulaklarından da ateş çıkabilir. Ay ben kaçıyorum o zaman, gidiyorum. <laughs> Tamam tamam. Barbie bence sen sesini çıkarma. Tamam tamam, çok korktum ben Ada'dan. Bence de Ada'nın tersi terstir. Sen bekle orada, parana da sahip çık. İyi bakalım hadi sen de masayı diz. Müşteriler gelecek şimdi.
Tamam zaten buradalar.
Tamam.